Günün yeni nesil sorusu şu şekilde: bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasına ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam karşıladığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L fazla ödeme yapardı diyor. Şuraya dikkat edelim. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın, toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Şimdi biz ilk önce gübrelerdeki azot miktarını bulacağız. Daha sonra toprağın ihtiyacı olan azot miktarını bir bulmamız lazım. Şimdi gübrelerde A gübresinde ne kadar azot var? A gübresinin yüzde yirmisi azot. elli kilogramın yüzde yirmisini bulalım. Birer sıfır sildik. Burada on kilogram azot var. Azot bir torbasında. B gübresine bakalım. ellinin yüzde kırk dördü. Bir sıfır sildik. iki yüz yirmi bölü on oldu. Bir sıfır daha sildik. Burada da yirmi iki kilogram azot var. Bir torbasında. Hangisini kullanırsam kullanayım toprağın ihtiyacı olan azot miktarı azot miktarını tam karşılıyormuşum. O zaman toprağın ihtiyacı olan azot on kiloyla yirmi iki kilogramın ekok olacak. Bunun ekokunu buluyorum. ikiye böldük. beşe on bir. beşe böldük. bir, on bir, on bire böldük. bir. Burayı çarptığımız zaman yüz on kilogram azot toprağın ihtiyacı var. Tamam. Peki. Şimdi biz bu toprağın A gübresiyle mi B gübresiyle mi yaptığımızı bilmiyoruz. A gübresiyle e, azotu A gübresiyle attığımızı düşünelim. O zaman kaç torba gideceğini bulmam lazım. yüz on kilo azotu, bir torbasında on kilo azot vardı. Bölüyorum. O zaman ben burada on bir tane A gübresinden kullanırım. E, tanesi de yetmiş lira. yedi yüz yetmiş T L'ye mal olur bana. Şimdi B gübresi için yapalım. Tarlanın ihtiyacı olan azot yüz on kilogram. B gübresinin poşetinde yirmi iki kilogram azot var. O zaman ben buradan beş tane torba ya da poşet kullanırsam tarlanın ihtiyacını karşılarım. E bunun da tanesi yüz altmış lira yanında yazıyor. sekiz yüz T L'de Burada tuttu. Aradaki fark sorunun cevabı. yedi yüz yetmişi çıkardığımızda otuz T L cevap.